Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda çok çok şifalı bir otu nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Bizim çokça yediğimiz, mevsiminde çok çok tükettiğimiz bir ot bu. Ee, bazı yörelerde değişik değişik isimleri var. Bize sorarsanız biz buna çiçekli mancar deriz. Ama kaldırık otu, ıspıt, mancar, zirbit, hodan, tamara, e, balık otu. Bursa'da balık otu diyorlarmış mesela. E, Zonguldak'ta ise zılbıt diyorlarmış bildiğim kadarıyla. Birçok ismi var. E, böyle mor çiçekleri olan çok güzel bir ot. Genelde hodan otu diyorlar. En büyük özelliği böbrek üstü bezlerini çalıştırarak böyle idrar söktürücü özelliği var. Bildiğiniz bilmediğimiz kanser önleyici, ateş düşürücü, iltihap giderici bir sürü faydası var. İnternetten de araştırabilirsiniz. Özellikle depresyona çok iyi geliyor. İnsanlara cesaret verdiğine inanılır. E, otumuzu pişirmek çok kolay. Biraz lezzetlendireceğiz bunu soğan ve kremayla. Gördüğünüz şekilde ayır, e, ayıklıyorum. Bu köklerinde kara kara olan yerleri bıçakla temizleyip en kalın köklerini şöyle ikiye bölüp diğer kalan kısımlarını böyle bir yarım parmak uzunluğu gibi doğruyorum. E, çok güzel yıkamak lazım. Bunlar genelde yağmurdan sonra ormanlar, e, orman bölgeleri gibi yerlerde yetişiyorlar. Ee, annem kendisi köyden toplar. Ee, genelde vardır bizim tarlalarımızda biter. Ee, bilenler de yine e, doğadan toplayabilirler. Bilmeyenler için pazarda özellikle Mart ayında bol bol satılır. Baharında habercisidir. Bu otu biraz tanıtmak istedim çünkü e, pazarda gördüğünüz zaman mana veremediğimiz bazı otlardan olabilir. Aslına bakarsanız hani derler ya, sağlıklı otlar, sağlıklı yemekler lezzetsiz, sağlıklı, e, sağlıksız olan her şey de çok lezzetli olur. Bu ot biraz bunu kırıyor gibi. Gerçekten ben çok severim. Çok lezzetli bir yemeği olur bunun. Yumurtalı kavurmasını yapacağız bugün. Böyle parmak parmak doğruyorum ve soğuk suyla çok güzel bir şekilde hepsini yıkayacağım. Çok güzel yıkadığım mancarlarımı şimdi soğuk suyla beraber ocağa aldım. Soğuk su burada önemli. Eğer sıcak su kullanırsanız mancarınız hemen kararacaktır. O yüzden siz de mutlaka soğuk suyla haşlayın. Soğuk suya haş koyduğum mancarlarımı büyük ocağıma aldım. Yarım saat kadar bir sürede pişti benim mancarlarım. Şöyle en kalın dallarını kontrol ederek şöyle bir bakın. Eğer yumuşadıysa ocaktan alın ve bir makarna süzgecine ilave edeceğim ve süzeceğim. Gördüğünüz gibi hala yeşiller. E, piştikten sonra da hala böyle yeşil kalmaya devam edecekler. Suyun içinde tuz falan yok. Herhangi bir şey yok. Sadece su.
Haşlanan mancarlarımı bir taraftan süzerken diğer tarafta döküm tavamı da çok güzel kızdırdım. İçine biraz zeytinyağı ve iki tane büyük baş soğanı ilave ediyorum. Şöyle bir pembeleşinceye kadar döndüreceğim. Daha sonra içine kırmızı pul biber ilave ediyorum. Ve bu da çok güzel lezzet verir. Siz normal biber salçası da kullanabilirsiniz. Güzelce şöyle yağın içine döndürdükten sonra ben e, bu kadar, yani yarım kilo kadar çiçekli mancar için bir paket iki yüz elli mililitrelik süt kreması kullandım. Eğer süt kreması bulamazsanız çok yağlı olan bir süt de ilave edebilirsiniz bunun yerine. Mancarın tadını yumuşatarak çok güzel bir lezzet verecektir. E, süt kremasını ilave ettikten sonra bir taşım kadar kaynayacak. Şöyle bir krema koyulaşsın, e, kıvam alsın. Daha sonra içine yumurta kıracağız. iki adet yumurtayı şöyle bir kenarda çırparak e, ben bu kremalı soğanımın içine ilave ettim. Biraz karıştırdım. Tam pişmesini e, beklemeden bütün mancarı içine ilave ediyorsunuz ve bir iki dakika boyunca kavuruyorsunuz. Bu sebzenin kendine ait, kendine has bir tuzlu tadı var. O yüzden siz de tuzunu mutlaka dikkatle ilave edin. Çok tuz ilave etmeyin. Bu şifa kaynağı yemeği mutlaka denemeniz dileğiyle. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.